Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size topla fonksiyonunu anlatacağım. E, topla fonksiyonu adı üstünde aslında sadece verileri, seçtiğimiz alandaki verileri toplamaya yarayan çok basit bir fonksiyon. E, yazımı da çok kolay. İstediğimiz hücreyi aktif edip e, nerede o toplamı görmek istiyorsak o hücreyi aktif edip formülümüzü yazıyoruz. Tabii ki her zamanki gibi eşittirle başlıyor formülümüz. Topla yazdığımız anda topla fonksiyonu aktif oluyor ve sayı bir, sayı iki bu e, sayıları girdikçe üç, dört, beş diye gidecektir. E, burada bir aralık girebiliriz ya da e, sayıları tek tek girme şansımız var. Ben aralık olarak gireceğim şimdi. Şuradaki siparişlerin toplamını şu hücrede görmek istiyorum. E, şu anda bana sayıları girmemi istiyor ve mouse'un sol tuşuna basılı tutarak istediğim alanı seçiyorum. Parantezi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Buyurun size buradaki bütün siparişlerin toplamı buraya geldi. Ee, bunun dışında biraz önce söylediğim gibi e, birbirinden bağımsız hücreleri de seçip toplayabilirim. Sadece aralık değil. E, onu da gösterelim hemen. Yine eşittir topla yazdım. E, sayı bir. Sayı bir olarak örneğin Afganistan olsun istiyorum. E, ikinci sayıyı aktif edebilmem için bakın burada noktalı virgül koymam gerektiğini e, belirtiyor zaten. Noktalı virgülü koydum ve sayı iki aktif oldu. Şimdi e, istediğim herhangi bir hücreyi seçeceğim. Bulgaristan'ı örneğin toplay toplayalım. Parantezi kapattım ve Afganistan ve Bulgaristan'ın toplam değeri burada gözükmüş oldu.